Silivri Turizm olarak Gebze Meydan'dayız. Abi, abi. Gel gel. Dertli kardeş gel. Abi vaktin yok biliyorum da iki dakika.
Ben hiç bulaşmam.
Hakka söyle gel.
Ben hiç
Bulalım abi.
Yok vallahi işim var.
He, eyvallah. İşsizlik diye bir şey yokmuş. Şunu fark ettik. Röportaj yaparken mikrofonu kime uzattıysak işim var dedi. Çok şey işte. Sen Giresunlu musun?
Ben Giresunluyum. Nereden biliyorsun Giresunlu olduğu yazıyor mu burada?
Yazıyor, direkt yazıyor. Öfkeli abim. Şampiyon oldunuz tabi.
Olduk tabii ki. Bu sene de bizde yani. Kimse boşuna heveslenmesin.
Peşin peşin şampiyonluğu da aldılar.
Ali Koç olduğu sürece Galatasaray her sene şampiyon.
Bir cacık olmaz dedi dayı ve gitti. Ee, belediye konuyla ilgili iletiyoruz onu.
Evet, teşekkür
Bak, belediye de geldi hemen.
Abi beklemiyorduk bunu.
Eyvallah. Sloganlaştırıyoruz. Korkma sıra sana gelecek. Korktukça sıra sana gelecek.
Ben Gebze'yi bu kadar güzel olduğunu bilmiyordum. Bak yedi ay oldu İstanbul'dan Ataşehir'den geldim buraya.
Gebze güzeldir.
Şahin abi merhaba. Röportajdayım. Ee,
Siz hangi hangi şeyin mensubusunuz? Yani hangi neyin şeyi?
Biz Gebze Meydan tarikatıyız abi.
Ne söyleyelim?
Sözü muhatabına söyle diyoruz. Gördüğün, düşündüğün, problemi çözecek kim varsa bugün o muhatabına sözü ilet.
Ee, yani siyasi olarak mı söylüyorsunuz?
Nasıl istersen.
Yani e, gidişat hiç iyi değil açıkçası. Ekonomi olarak çok kötü durumdayız. Öteden beri öyle zaten. Zaten bir tek başlılık almış başını gidiyor. Ee, ama e, bu gidişata dur diyebilecek. Ben bu ana muhalefet partilerini de çok şey görmüyorum açıkçası. İzlemiş olduğu siyasetlerden dolayı.
Mesela bugün Türkiye'deki partilerin hangisi bugün problemleri çözebildi tam anlamıyla?
Yani şu ana kadar e, doğrudan soruna e, çözüm getiren herhangi bir partiye ben rastlamadım. Yani zaten mevcut iktidar partisi tamam ilk yıllarında evet güzel işler yapmış olabilir ama devam eden süreçte tam tersine. Şu ekonominin durumu ortada. Asgari ücret ortada. Ev kiraları olmuş yirmi beş milyar, asgari ücret yirmi iki bin lira. Yani geçim derdi almış başını gidiyor. Hani e, muhalefet partilerine de açıkçası bir imkanları vardı vaktiyle, değerlendiremediler. İyi aday çıkaramadılar. Belki çıkarsalardı bir şeyler yapabilirlerdi ama onlar da bu süreci değerlendiremedikleri için onlara da artık bir yerlere gelebileceğini düşün, düşünmüyorum açıkçası.
Gazze bugün işgal altında. Yani Türkiye'nin yöneticileri ya da orduları elinde bulunduran kurumlar bugün Gazze'ye yönelik ne yapabilirler? Sözün muhatabı onlar çünkü.
Yani şöyle söyleyeyim. Ee, bir kere kınamayla hiçbir şey olmaz. Kınamayla hiçbir yere varıldığını ben hiç görmedim. Ben otuz altı yaşındayım. Kaç tane şey gördüm böyle savaş olsun şey olsun. Aa, Ukrayna'yı sabaha kadar kınıyorlar. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı değil mi? Yine söz sahibi Amerika'nın bir araya getirmesiyle bir şey olabilir. Ha biz de eğer gerçekten yıkıcı bir gücümüz olsaydı şayet, yani hükümetimiz tarafından buna elli kere el atarlardı.
Öyle sağda solda Coca-Cola'yı, yani isim vererek konuşuyorum ama hani şey yap, ha, Ariel'di, şu o muydu, bunlara böyle boykot etmeyle bir yere varılmaz. Söz sahibi olmak istiyorsan gerçekten yumruğunu masaya vuracaksın. Ordularımız güçlü. Türk ordusu her şeye bedel. Bana göre böyle olduğunu da düşünüyorum. Ee, nasıl ki Suriye'de gerekli müdahaleleri yaptınız, orada söz sahibisiniz. Doğru mu tırnak içinde? Orada da aynı şekilde yapmalarını bekliyordum açıkçası. Şahin abi merhaba. Röportajdayım. Ee, aynı onlara yapmış olduğu gibi yapsalardı daha etkin bir politikayla e, bu işin önünü alabileceklerini düşünüyorum. Ama tabii bu tek taraflı değil. Sonuçta bir tek Müslüman ülkesi biz yokuz. Buna diğer bütün Müslüman ülkelerin el atması lazım. Bir tek Türkiye ile kalkıp yani İsrail'e savaş açması olmaz. Açsa da zaten bir yere varamaz. Bugün NATO dediğin oluşum İsrail'in ta kendisi. Anlatabiliyor muyum? Şimdi insanlar bazı şeyleri kaçırıyor. Bu yüzden bütün bence Müslüman aleminin, Türkiye Cumhuriyetler devamında bir olup bir söz sahibi olursalar o zaman bir şeyler yaptırabilirler. Ama biz sabaha kadar burada boykot edelim. Bu meydanlarda bir sürü stand toplayalım, bağış toplayalım. Hiçbir faydası yok. Daha etkin, daha böyle yıkıcı şeyler yapmaları lazım hükümet olarak.
Mesela orduya karşı ordu, güce karşı güç.
Yani tabii, tabii ki de. Şimdi e, orada gariban çoluk çocuk öldürmeyle bu işler yani öyle değil. Gerçekten karşılarında bir ordu olsa İsrail orduları hepsi korkak zaten. Hepsi çakal. Bunu biz de biliyoruz. Bütün dünyada biliyor. Yani bugün taş atan çocuklara mermi atıyorlar. Bunlar bu kadar basiretsiz e, şey insanlar yani vahşi insanlar, anlatabiliyor muyum? Korkak insanlar. Ama gerçekten bizim ordumuz karşılarına dikilmiş olsa bunları yapamazlar. Önünü de alırlar. Ama bir daha söylüyorum, bu tek başımıza alacağımız bir karar değil. Anlatabiliyor muyum? Yani e, diğer Müslüman devletlerin de bu işe el atması lazım.
Bunun öncülüğünü Türkiye yapabilir mi?
Türkiye yapabilir. Buna gücü var. Gerek askeri anlamda, gerek bürokraside. Aslında var. Şimdi SİHA'larımız var, bak tanklarımız yapılıyor, milli gemilerimiz yapılıyor. Dışa bağlılığımız, tamam biz hükümetin pek çok şeyini eleştirsek de doğru yaptığı şeylere doğru yaptı deriz. Düne kadar biz silahlarımızı hep Rusya'dan alıyorduk. O tozlarda ateş almayan G üç piyade tüfeklerin tamamı Rusyaların bize hediyesi yani. Doğru mu? Şimdi bak yani Kaan silahlarımız var, Mete bir var, ne güzel silahlarımız var. Yani envanterimiz bayağı güçlendi. E, haliyle e, yani diğer ülkelerle destek alabilirsek burada e, daha iyi bir yaptırım olacağını düşünüyorum ben şahsen. E, savaşa her zaman hayır diyorum. E, Allah diğer böyle zulüm altındaki Müslüman kardeşlerimizin yar ve yardımcısı olsun. E, İnşallah e, Cenab-ı Allah e, şeyini tam nurunu tamamlayacaktır. İlla ki Müslümanlar hakim olacaktır dünyaya.
Halk otobüslerin biraz temizlenmesini, biraz adamların düzgün davranmasını istiyorum. Yani sanki onu anlatamıyorum. Yani kötü davranıyorlar.
Yani şoförler e,
Yani şöyle durak aracı bazen durduruyorlar. Durak aracı almıyorlar. Milim geçiyor böyle almıyorlar. Belediye şoförleri de aynı. Çok hızlı sürüyorlar. E, halk otobüsü de çok hızlı sürüyor. Yani sonuçta can taşıyorlar. Sadece para kazanmak değil yani. Biraz da yavaş gitsinler. beş dakikada hızlı gitmek için, daha çok para kazanmak için canları düşünmüyorlar.
Hele bu kışın ben daha yedi ay oldu Gebze'ye geleyim. Ben Gebze'yi bu kadar güzel olduğunu bilmiyordum. Bak yedi ay oldu İstanbul'dan Ataşehir'den geldim buraya ben.
Gebze güzeldir.
Gebze çok güzelmiş. Hele buranın geçmişini biliyorsunuz değil mi? Ben şuraya ne, neydi? Topal Osman Camii değil mi? Şey, Çoban Mustafa Paşa.
Ki Gebze Mustafa Mustafa.
Buranın ilk yerleşkesi o vardı burada. İlk onun zamanında. Ama ben Gebze'yi çok beğendim. Yani ilk bir beş sene ev taksidim var. Ondan sonra da kalmayı düşünüyorum. Diyeceğim bu kadar. Başka bir şey yok.
Gebze Belediyesi'nden e, Gebze'de bulunan otobüslerin temizlenmesi ve e, şoförlerin biraz daha e, böyle yolculara iyi davranmasını istiyorsun.
İyi davranması istiyorum. Halk biraz da temiz olması lazım. Otobüsler, yani halk otobüslerden bahsediyorum genelde. Yani hiç süpürmüyorlar mı kardeşim? Yani hiç şey yapmıyorlar mı? Yani şimdi genelde ben dört yüz on dört, dört yüz on üç, dört yüz on iki onlara çok biniyorum ben. Yani biraz son durağa indikten sonra bir sigara için iki dakika temizlesinler ya. Ama araba değiştirmesin. Ben değiştirme zorunlular belki. Para yok şu an, değiştiremezler belki. Ama biraz daha düzenli olsunlar. Benim görüşüm o.
Sen söyle inşallah anlarlar.
Gebze'yi bir köyden çıkarsınlar bir. Hani koca bir köy burası. Gebze bir köyden çıkarsınlar bir. Bu yöneticiler sözde Zinnur Bey kendisi planlamacı, yüksek planlamacı. Ama gelin sokağa dolaşalım. Bütün apartman merdivenler dışarıda, kaldırımlarda. Ondan sonra kendisi planlamacı, bütün kaldırıma işgal edilmiş. Kendisi planlamacı. Adamlar e, Rusya binaya şey iskan alırken bütün tekrar dükkana çıkma yapmışlar ve e, kaldırıma işgal etmişler. Biz tek şunu istiyoruz belediyeden, israf etmesinler, milletin parasını çarçur etmesinler. Başka istemiyoruz yani. Yani bizim paramız bize dönsün. Bizim paramız bize dönsün yani. Kalkıp da insanların aklına dalga geçmesinler. Bizim burada Gebze'de bir aşevimiz vardı. Güzel bir halk evimiz vardı. Şey, halk ekmek vardı. Ne de halk ekmeğimiz, ne de aşevimiz. Biz doksan dörtte bunları bunları kurduk. Anlıyor musun? O yokluk içinde bunlar kuruldu. O yokluk içinde bir tane şu an halk ekmek fırını yok. Ve bugün halk ekmek fırınlarında gelen ekmek fırınlardan geliyor. Milleti kandırma, halk ekmeği değil, milleti kandırmasınlar. He, milleti kandırma, Allah'a kandıramazlar. Bizim aşev var. Ne oldu bizim aşevimiz?
Satıldı mı?
İşte sorayım size ben. Soruyorum size.
Gebze'de ücretsiz yemek dağıtılan bir yeri yok diye biliyorum.
Ya zaten yeri yok. Yeri yok işte şu anda.
Gebze Belediyesi'nin böyle bir yer yapması zaruri midir?
Harim yapması lazım. Ben bugün bir lokantaya gidiyoruz. Bir yemek yiyoruz. beş yüz altı yüz aşağı düşmüyoruz ya. Halk lokantası açabilir. Daha önce şu meydanlarda, şu meydanlarda e, belediyenin dükkanları vardı. Belediyenin dükkanları vardı. Tanı satışlar vardı. Burada olsa halk ekmek vardı. Belediye fırını vardı. Her şeyi istediği millet orada alabiliyordu. Ama şimdi yok ki maalesef. Yani bugün devletin tek elinde olan hiçbir şey yok. Hep halka iş yapmışlar yani. Bugün hepsi zengine hizmet ediyor. Başka değil. Bak şu an Gebze Belediyesi dahi zengine hizmet ediyor. Fakir değil. Gelsin Mevlana Mahallesi'nde dolaşalım. Gelsin Gazi'yle yine dolaşalım. Bakalım kaldırımları haline, bakalım sokaklara. Bir de çarşıya bakalım. Yani bu Gebze sadece çarşıya mı ibarettir? Sadece çarşıya mı <clears throat> ibarettir? Ya da belli caddelerde mi ibarettir? Gelin bakalım bu ben vergi veriyorsam eğer, bu vergi alırken bana demiyor ki sen fakir zengin demiyor. Ben, ben vergimi alıyor. E, efendim söyleyeyim, beyannamem alıyor. Ama çarşıya adam da aynı alıyor. Ama bütün hizmetler çarşıya akıyor. Bütün hizmetler çarşıya akıyor. Bütün hizmetler belli kesime akıyor. Gelin bakalım Mevlana Mahallesi'nde park var mı çocuk için? Orada da insanlar yaşıyor. Gelin Istıkgöl Caddesi'ne bakalım. Ee, İbrahim Caddesi'ne bakalım. Bir tane aydınlatma var mı?
Aksapana bakalım. Gelin bakalım gece. Gelin buyurun. Yani bazı şeyler yaparken de yani insanlar kandırmasınlar. Bu işin bir de vebali var. Allah katında bunun hakkı var yani. Bak şimdi burada belediyede ne biliyor musun? Belediye yetim hakkının hakları var yani. Adam mesela vergisi var. Adam gayrimüslimdir. Müslüman beni kalamaz. Ama adam burada vergi veriyor. Vergi veriyorsa hizmet almak zorunda. Hizmet almak zorunda. Bugün ben ben İstanbul'a istediğim saatte ulaşabiliyorum ama ben İzmit'ime gidemiyorum ben. Hastaneme gidemiyorum ben. İstediğim saatte.
Otobüs eksik mi?
Eksik. Geç geliyor. Saatli geliyor. Anlıyorsun? Mesela bir iki, iki sefer koyabilir. Zor bir şey değil. İki, iki sefer koyabilir. Zor bir şey değil. Adam mesela burada vatan hastaneye gidecek. İki araba birden değiştiriyor. Kardeşim sapakta yap bir durak. Atıyorum belli bölge yap. Adam binsin gitsin. Ve adam Çayırova'da biniyor ki yeri olsun. Yoksa Çayırova'da binersen binmeden önce arabada yeri kalmıyor. Şu mesela mobilde bin, Gebze Center'da bin otobüse yer bulamazsın. Mümkün değil. Adam gidiyor Çayırova'ya gidiyor. Çayırova'da ilk gelen otobüse biniyor ki yer olsun diye vatandaş.
O zaman sözün muhatabı Gebze Belediyesi.
Tabii tabii ya kardeşim. Ya bu bu sözüm aslında sözüm muhatabı biz halkız kardeşim. Biz Müslümanız yani. Ya o A'sı B'si yok. Bu gemide hepimiz yaşıyoruz yani bu. Bu gemi batar hepimiz batarız. Kalkar hepimiz kalkarız yani. Yani bu işin muhatabı yok yani. O zaman ben şuyum ben buyum demeyecek. Hizmet, hizmet denilen şey hizmetin tarafı olmaz. Hizmetin efendim adalet şey olmaz yani. E, partisi olmaz. Hizmet eşit gelmesi lazım yani.
Sistemde problem varsa.
Var tabii sende var, var tabii sende. Sen bendesen gel, ben de değilsen gelme. Bu olay bu. Sen bende tam hizmet var ama sen bende değilsen değilsin sen bende. Öyle bir şey yok. Kardeşim sen burada belediye başkanı olmuşsan Gebze halkının belediye başkanısın. Bak Gebze belediye başkanısın. Öyle kalkıp da A parti, B parti değil. Sen rozetini çıkarırsın, halkına dolaşırsın. Ve burada insanlar burada şu anda burada burada o parklarda aç kalan emekli insanlar var. Yazık ya. Adam hanımı ölmüş, çocuğun yanına sığınmış, gelin sığınmış, evine gidemiyor. Bunlara bir çözüm bulunabilir. Bunlara bir ufak bir yer yapılır. Bunlara bir yemek ikram edilir. Yazık adam ya. Adam burada görüyor burada. Adam sabahın köründe geliyor buraya. Akşam ezan evine gidiyor. Çünkü oğul akşam evine gelince o da evine gitmek zorunda kalıyor. Çünkü geline kalamıyor. Ya bu insanlar yazık yapıyor. Bu, biz Müslüman bu işe layık değil tabii. Bunlar hak etmiyor yani. Ve Gebze Belediyesi'nin sana şunu söyleyeyim. Gebze öyle bir bütçesi var ki. Çarşıda öyle bir bütçe var ki. Ya Gebze altına düşsen bitmez yani. Altına düşsen bitmez ya. Yazık abi ya. Bu milletin parasını niye çarçur ediyorsun kardeşim ya? Benim burada bir sürü şu anda Filistin'de olaylar oluyor. Yangın ormanlar yanıyor. Sen gidiyorsun Eskişehir'de sinema günleri yapıyorsun. Sen ne demek kardeşim ya? Sen ne yapmak istiyorsun ya? Sen sinema günü yapamaz kardeşim. Ben ağlıyorsam sen de ağlayacaksın. Ben gülüyorsam sen de güleceksin kardeşim yani. Biz bir ağzayız. Bak senin burada hafta tırnağını fazla kes. Bütün canın acır. Ya da dişin ağrırsa bütün vücudun ağrır. Doğru mu? Sen diyebilir misin ya ufak bir dişin? Niye seni yere yatırıyor? Niye biz Müslüman bir tek ağzayız? Tek vücuduz biz. Benim ormanım yanıyorsa ben de orada olacağım yani, yanacağım yani. Benim halkım gülüyorsa ben de güleceğim. Kalkıp da Eskişehir'de sinema günleri yapmayacağım ben. Konserler yapmayacağım kardeşim. O sen kim parası yapıyorsun? Bana para veriyorsun. Ondan sonra suya veriyorsun vergi. Ondan sonra e, emlak vergisi veriyorsun şeyi. Benim sırtımdan yine çıkarıyorsun. Sen kendi cebinden mi yatırıyorsun parayı bir dakika ne? Sen kendi cebinden para yatırıyorsun. Yapmayın böyle şey ya. Ya biz Müslüman, biz, biz Biz günde beş vakit namaz kılıyoruz. Elhamdülillah Rabbil Alemin diyoruz. Secdeye gidiyor bak. Secde Allah'a en yakın zamandır bak. Secde Allah'a en yakın olandır. Biz secdeye gidiyoruz ama yalan konuşuyoruz. Biz günde kırk defa elham okuyoruz. Bin defa yalan konuşuyoruz. Paramız olmasa bile kredi çekip yine yalan konuşacağız. Bak paramız olmasa gidip bankada öyle bir şey olsa gidip para kredi çekeceğiz. Yalan olmak için. Bu kadar Müslüman yalancı olmamasın ya. Allah Resulü şehadet parmağını kaldırmıştır yalan için. Asla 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 diye. Yani Müslüman ya, hırsızlık yapar diyor. Müslüman diyor, adam öldürür diyor. Müslüman ama diyor Müslüman asla mesela yalan konuşamaz diyor. Biz Müslümanız abi ya. Ya benim A B partim olmaz. Adam C H P'li beni kalamaz. M beni kalamaz kardeşim. Ben ona hizmet etmek zorundayım kardeşim. Ben ona hizmet etmek zorundayım. O adam Gebze'de yaşıyorsa ben ona hizmete götürmek zorundayım abi. Kardeşim yani bunları iletin. Eğer gerçekten bunları yayınlayacaksan biz konuşalım burada halk olarak.
Yo, yayınlayacağız.
Belki, belki de bunu halk bunu belki de bunu e, Sayın Zinnur Bey duymuyor bunları. Çünkü etrafında bir kitle var. Anlıyorsun, onları göstermiyorlar. Belki de Zinnur Bey belki de bu sözlerini duysa belki de eyvah diye ben ne yapayım diyecek ya. Belki de halkın içine inecek yine. Ya halkın içine insin kardeşim, biz kimse yemeyiz. Kimse kimse yiyemez abi ne. Halkın içine inin kardeşim ya, siz kimsiniz arkadaş bir dakika siz ya. Ben burada bir ilçe başkanına uğraşamıyorum ya. Siz kimsiniz arkadaş bir dakika. Ben ilçe başkanı burada yıllarca görev yaptım Saadet Partisi'nde. Yıllarca beraber çalıştık. İlçe başkanı, ben gençlik kolları başkanıyım, mali komitenim, bir sürü yaptım. Ama adam şimdi ilçe başkanına ulaşamıyor şu anda ya. Ya siz kimsiniz arkadaş bir dakika ya? Hepimiz öleceğiz ya. Hepimiz ölüp gideceğiz arkadaş ya. Hepimiz ölüp gideceğiz arkadaş ya. Biz insanız arkadaş ya. Ama bu kadar, o kadar kindar olmayacak, o kadar kendi tepede görüyorlar ki insanları böyle hiçten sayıyorlar ya. Yeni kan sokağa ya, bir günün bakın bir vatana bir kucaklaşalım, tokalaşalım.
Bütün yöneticilerde aynı özellik var sanki.
Var abi, var abi, hepsi var abi. A B demiyorum ya. Ne varsa o koltukta bilmiyorum, koltukta ne oluyor anlamadım arkadaş ya. Ya sen benim paramla o koltukta dönüyorsun. Sen bu halkın parası buradasın abi ya. Sen bu para bana dönmüyorsa halkın parası, o zaman ne anlamı kaldı senin yönetiminde dakika? O zaman sen Hazreti Ömer niye örnek alıyorsun bir dakika? Hazreti Ebubekir niye örnek alıyorsun? Hazreti Osman niye örnek alıyorsun? Hazreti Ali Radıyallahu niye örnek alıyorsun bir dakika o zaman? Alma örnek. Benim örneklerim ona değildi ya.
Buram nasıl dönmesi lazım mesela?
He?
Dönmesi lazım, nasıl dönmesi lazım?
Bir döneceğiz kardeşim, bir döneceğiz.
He?
Bir, bir Allah Azze ve Celle hani bak, bak Allah Azze ve Celle diyor ki aklettin diyor, akletmez misiniz diyor. Akletmez misiniz diyor. Aklettin kardeşim. Avrupa'da seçim olur. Adam diyelim mesela diyelim bir tane başkan gelir. Der ki kardeşim ben size bisiklet üreteceğim. Şunu şunu gelir. O bisikleti üretir. Anlıyorsun. Öbürü der ki kardeşim ben size uçak üreteceğim der. Bu kez onu bırakırlar. O uçak üreten peşine koşarlar. Çünkü niye? Kardeşim değişik şart tabii. Değişik şart tabii.
Sözü muhatabına söyle desek, bugün Gazze'ye yardım e, konusunda bunu yardım edecek sözün muhatabı kim abi?
Kardeşim sözü muhatabı, bunun muhatabı bak, e, Zinnur Bey var, bunun muhatabı milletvekilleri var, bunun muhatabı Cumhurbaşkanı, hepsi var abi ya. Biz Müslümanız. E, yok, şeye, e, İ H S'ye gönderiyorlar.
Evet.
Ukrayna'ya gönderiyorlar. Bir dakika beyefendi, bir dakika beyefendi.
Bir saniye, bir saniye.
Bir dakika beyefendi, bir dakika ya.
O, onu Gazze'ye yardım etmek Üçüncü Dünya Savaşı'nı göze almak lazım.
Alacaksın kardeşim.
Göze alıyorsan sen alırsın, ben alırsın, öbürü almıyor.
Ya sen ne? Sen... Bana kalamaz kardeşim, ben Müslümanım ben. Ben Müslüman kardeşim, bana kalamaz.
Herkes alıyor. Hepimiz Müslüman.
Peki, peki Ukrayna'ya ne gönderiyor?
Nereye?
Ukrayna'ya gönderiyor İ H A'yı.
Neyi gönderiyor?
İHA gönderiyor Ukrayna'ya.
Yani kendisi satın alıyor.
He? Nasıl?
Kendisi satın alıyor.
E, Filistin parası yok mu ne? Yok Filistin parası yok mu bir dakika? He?
Ya bir bak siz bu, bu tip insanlar ülkenin kaderini oynuyorsunuz siz.
Hayır canım, asla asla.
Anlıyorsun? E, tabii ülkenin kaderini oynuyorsunuz ya. Yapmayın bir şey ya.
Hepimiz bugün gidelim, bugün hemen gideriz şeye.
Yapmayın bir dakika. Ayıp ya. Bak şu, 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 şu gençlerin geleceğini çaldılar. Benim üç tane oğlum var. Üç de yurt dışına gitmeye çalışıyor. Mühendis yapmışım. Gitmeye çalışıyorlar. Anlıyorsun? Ne kadar ya? Ben torunumun geleceğini çaldım. Torunumun geleceğini çaldım. Torunumun.
Ya iki bin sekiz.
Ben sana gibi makarna mahkum değilim ben.
Ya eski eskileri bilmiyorum.
Ben mak makarna mahkum değilim ben.
Eskileri bilmiyorum da boş hepsini atıyor.
Anlıyorsun? Anlıyorsun? Ben makarna yemeyen mahkum değilim. O et yiyorsa ben de et yiyeyim kardeşim ya. O büftek yiyorsa ben de büftek yiyeceğim kardeşim ya. Anlıyorsun?
Hemşerim ben çocuğumu ameliyat ettirdim şeyde. Bunlardan önce yirmi beş bin lira bıçak parasını almayınca çocuğu ameliyat yapmak lazım.
Ben ne veriyorum? Şimdi veriyorum. Şimdi ben ettim ha. Ben de geçen ettim.
Ha, bir şey, bir şekilde, bir saniye.
on üç bine verdim bana. Ya ben o.
Bir, bir şekilde, bir şekilde ameliyat yaptırdım.
Ya bırak abi ya. Bırak sen ya. Ya, ya sen abi saçma konuş. Makarna mahkum olmuyor abi.
Kesme.
Bak makarna mahkum olmuyor abi. Anlıyorsun?
Bak ben, ben makarna bilmem.
Sen bak bak şimdi bak.
Ben hizmete bakarım.
Bak ben de bak.
Bak.
Bir dakika insanlar üç şeyi karıştırıyor bak. Bir dakika. Bir, hükümetle devleti karıştırıyor. Bak bir dakika ben de hakla lütfu karıştırıyor. Gıdayla besini karıştırıyor. Mesela gıda nedir? Besindir tabii. Gıda simitle de doyarsın, çayla doyarsın. Besin nedir? İyi besin almaktır. Hak nedir? Lütuf nedir? Hak şudur. Kardeşim benim hakkımsa almak zorundayım. Lütuf ise ben sana ısmarlarım abi. Devlet nedir? Hükümet nedir? Devlet kalıcıdır, hükümet gelip geçicidir abi.
E biz de onu söylüyoruz.
Sen demiyorsun, anlıyorsun.
Niye? Ben sana diyorum.
Bugün tabii de başka değil. Yapma bir dakika abi ya.
Ben çocuğum bir şeyde ameliyat yaptırdım.
Bugün ya bırak ameliyatı, bırak ameliyatı bir dakika.
Bu sefer ila, ila, ilacım var, çocuk oluyordu.
Yalan konuşuyorsun ya.
Ne yalanı?
Yalan konuşuyorsun. Bırak abi ameliyatı ya.
Belgelerini gösteririm. Ne sen?
Ya efendim ameliyat, ameliyat, ameliyat. Ne ameliyatı bir dakika.
Ha.
Bir, bir ameliyat kendi ameliyat aklına sığmayın ya.
Ondan, ondan sonra bu adam geldi de ben ilacımı hiç eczaneye gidip yazdırmadım.
Ayıp şey. Şu, şu çocuğu, şu, şu, şu çocuğun geleceğini çalmayın.
İlaç alamıyordum. Çocuğum ölecekti be.
Bak şu çocuğun geleceğini çalmayın.
Nasıl yani?
He, bu çocuk gelecek senin mezarına kalk lan diyecek, kalk diyecek.
Ha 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 ha.
Sen bana geleceğini çaldın diyecek, kalk diyecek.
Ben çocuk konuşuyor.
Yok, yok ama kavga değil.
Biz
Tartışma yok abi.
Tartışma değil. Ama
Kavga yok.
sakin konuşuyoruz.
ben benim çocuğumu geleceğini çaldılar.
Hayır hayır, ben çocuğumu kurtardım bu kadar. Hiç şey yapmadım.
Ne kurtar, ne kurtar, ne kurtar çocuğu?
İla, ilacını alamıyordum. İlacını bugün her, hiç bir kuruş vermedi öyle.
Ya bırak sen ya bırak sen. Ya tamam kapat abi.
Ne, ne, niye kapadı?
Yok. Ya, hadi konuş abi. Sen, sen makarnaya mahkum oluyorsun abi.
Ha, niye kapadı ya? Ne makarnası?
Bir tor bir torba makarna ba ba torba bağlamışlar kafana bir sene şey yapıyorsun abi.
Ben sana olan söyleyeyim. Ben gittim burada sigorta gitti, anca oldum, adam üstüne bir de para verdi, bir kuruş almadım. Sen ne bahsediyorsun?
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. Sana diyor ki bir daha gelsin diye.
Doğru söylüyorum tabii. Nasıl bir daha gelsin?
Anlıyorsun? Ya bu kadar şu makarnayı kafana, makarnalarla kafanıza çıkarın bir ya.
Gelsin çalış, çalışan adam gelsin. Kim çalış? Şey, kim çalışsa o gelsin.
Makarnayı kafanıza çıkarın bir. Makarnayı çıkarın kardeşim. Ha, anlıyorsun?
Makarnaya kurban ol.
E, ekmek yiyen adam kafa çalışmaz.
Makarnaya vursa daha ne?
Ekmek yiyen adam kafa çalışmaz.
He, çalışıyor. O yüzden alsaydım, adam senden bir kuruş almıyor.
Ha, anlıyorsun? Yapma böyle şeyler ya.
Şimdi abi, ben şeyi, e, benim akrabam amca oldu da para yatırmayınca, sistem parasını vermeyince ameliyat yapmak istedim. Neden bahsediyorsun ya?
Abi Allah tamam.
He.
İstediğin yerle bilirsin. Ama dediğim gibi yani halkımız makarnaya uyuşmuş yani.
Rahatlık yapıyor millet.
Bu kadar bir. Anlıyor? Uyuşmuş makarnaya.
Rahatlık yapıyor.
Bir torba makarnaya bir sene idare ediyorlar.
Ha, makarnaya kurban, makarna bulamayan da var.
Başka bir şey. Vallahi. Abi.
Yani Türkiye'de sistemde problem olabilir mi abi?
Abi sistem değişmez ama.
Yok.
Sistem komple değişmez ama. Sistem A'dan komple değişmez ama. Olay bu. Sistem. Yoksa bizim Aleviyle işimiz sıkıntı yok. Bizim bugün bugün Hazreti Ömer de gelse bu sisteme aynı değişen bir şey yok.
Milletin beyni
Bak Hazreti Ömer de gelse değişen bir şey yok. Önemli olan sistem değişmek yani. Değişen bir şey yok yani. Ya bugün sen de olursan aynısı yapacaksın. Bu arkadaş olsa aynısı yapacak. Ben olsun. Niye? Çünkü kural belli.
Bir araba var. Araba beş vites, doğru mu? Altı vites takabilir misin? Yok. Ama altı vites korsan gidersin. İşte o yüzden sistemi değişmek zorundayız abi. Sistem değişmediği sürece bu, bu şey, <coughs> anlıyor musun?
Buradan reisini yapan olmaz, o kadar basit. Adam yap.
Efe, efendim diyor ki reis derse Türkiye ne olacak?
Adam
Hele bir gitsin bakalım, gerisini düşünürüz kardeşim, bir düşünürüz. Ben bin yıl dünya hükmetmişim. Bin yıl dünya hükmetmişim abi.
en iyisi yapacağım diye İstanbul'u sömürdü girdi gidelim.
Bak dünya ben bin yıl hükmetmişim ben. altı yüz yirmi sene dünya hükmetmişim ben. altı yüz yirmi üç sene içinde bir tane e, idam etmişim. altı, on altı, on yedi tane kol kesmişim ben. Millet kardeşle yaşamış. Barışla yaşamış abi, anlıyor musun? Ve biz hiçbir ülkede savaşmamışız. Kendileri demişler bak bakın tarihe, gelin kardeşim biz işgal edelim, gel bizi kurtarın diye. Hiçbir ülkede kan dökmemişiz. Yani. Biz son Osmanlı bin yedi yüz sonra kan dökmeye başladık. Son bin altı yüz doksandan sonra toprak kaybetmeye başladık. Yoksa ondan önceki Osmanlı'ya bak, iki dönem Osmanlı vardır yine. İki dönemde Atatürk vardır yine. Bak bu ne mi? İki Atatürk var. Bir e, Cumhuriyet'ten önceki Atatürk var, bir de Cumhuriyet'ten sonra Atatürk vardır. İkisine bak. İkisi aynı Atatürk değildir yine.
Sonraki Atatürk toplumla birleşik bar- barışık mıydı?
Değil. Değil tabii. İlk Atatürk birleşikti. Bak ilk Atatürk birleşikti. İki tane Atatürk vardır. bin dokuz yüz yirmi Atatürk var. Bir bin dokuz yüz yirmiden otuz sekiz Atatürk vardır yani.
Evet.
Anlıyor musun? O tarihe güzel okuyor yani. Anlıyor musun?
Eyvallah.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Hakkını helal.